Bu video House Point işbirliğiyle hazırlanmıştır. Ev, arsa almak ya da satmak için siz de House Point ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere vatandaşlarımızın pek çoğu Schengen ülkelerinden maalesef vize alamıyor. Size özellikle de ekonomik durumu iyi olan vatandaşlarımıza bir çıkış yolu bugün sunacağım. Golden Visa'yı anlatacağım size. Eğer siz de eşiniz, çoluk çocuğunuzla birlikte artık vize derdini bitirmek istiyorsanız, ben Avrupa Birliği ülkelerinde yaşamak ve serbest dolaşım hakkı elde etmek istiyorum diyorsanız büyük bir fırsat var. Golden Visa'yı anlatacağım size. Golden Visa nedir? Yunanistan bildiğiniz üzere Avrupa Birliği ülkesi. Eğer iki yüz elli bin euro değerinde bir ev alırsanız siz Avrupa Birliği'nde serbest dolaşım hakkı elde ediyorsunuz. Vize ile artık hiçbir işiniz olmuyor. Yunanistan'da yaşayabilirsiniz. Avrupa Birliği ülkelerinin tamamında vizesiz bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Yunanistan'da çocuklarınız okula gidebilir. Yunanistan'da hastaneden yararlanabilirsiniz ücretsiz. Yunanistan'da yaşayabilirsiniz. Yani Avrupa Birliği vatandaşları nasıl bir hakka sahipse serbest dolaşım, vize vesaire, bunların hepsine siz de sahip oluyorsunuz. Tek şart, iki yüz elli bin euro değerinde bir konut alacaksınız. Siz eğer iki yüz elli bin euro değerinde konut alırsanız size bir kimlik kartı veriliyor. Eşinize veriliyor. yirmi bir yaş altındaki çocuklarınıza veriliyor. Sizin annenize, babanıza veriliyor. Eşinizin annesine, babasına veriliyor. Kısacası bir konut alarak siz, eşiniz, çocuklarınız, anneniz, babanız, kayınvalideniz ve kayınbabanız Avrupa Birliği'nde serbest dolaşım hakkına sahip oluyor. Türkiye'den uçağa kimliğinizle, o size verilecek olan kimlikle bindiğinizde Almanya'ya gidebiliyorsunuz. Vizeyle işiniz yok. Tüm Avrupa Birliği ülkelerine gidebiliyorsunuz. Siz bundan sonra artık hiçbir şekilde ne konsolosluklarda ne de vize alabilmek için herhangi bir zahmetin içerisine girmiyorsunuz. Bu kadar basit. Şu anda Avrupa Birliği'nde serbest dolaşım almak için en kolay yol bu. Şunu da yapabilirsiniz. Çocuğunuzun adına daire alırsınız. Çocuğunuz, siz, eşiniz yine Golden Visa hakkından yararlanabilirsiniz. İster kendi adınıza, ister eşinizin adına, isterseniz çocuğunuzun adına daire alabilirsiniz.
Golden Visa'yı almak demek artık Avrupa kapılarının açılması anlamına geliyor. Şu an özellikle Avrupa Birliği dışındaki Türkiye başta olmak üzere pek çok ülkeden insanlar Avrupa Birliği'nde serbest dolaşım elde etmek için, iş kurmak için, Avrupa'da çoluk çocuğunu okutmak için Golden Visa'dan yararlanıyor. Peki Golden Visa almak için Yunanistan'a daha önce gitmiş olmak gerekiyor mu? Hayır. Golden Visa işlemlerini Türkiye'den başlatabilir misiniz? Evet, başlatabilirsiniz. Yunanistan'dan Golden Visa alabilmek için bir ev aldığınızda isterseniz bu evde yaşarsınız, isterseniz kiraya vererek euro gelir elde edersiniz. Yani sizin Golden Visa'yı, yani bu evi aldıktan sonra yaşama zorunluluğunuz yok arkadaşlar. Peki ne yapacaksınız? Çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz House Point'le irtibata geçmeniz yeterli. Ekranın altındaki telefon numarasıyla dünyanın her yerinden irtibata geçebilirsiniz. Pek çok alternatifi House Point yetkilileri size sunacaklar. Zamanınız varsa, vizeniz varsa Yunanistan'a giderek almak istediğiniz evleri görebilirsiniz. Yunanistan'ın her noktasında bu imkan mevcut. Bu kadar basit arkadaşlar. Hem kendiniz için hem aileniz için bu fırsattan istifade etmenizi tavsiye ediyorum. Şu anda ekonomik durumu iyi olan vatandaşlarımız iki yüz elli bin euro ödeyerek bu haktan yararlanıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Avrupa Birliği'nin kapılarını açmanın, vize engeline takılmamanın en kolay yolu Golden Visa arkadaşlar. Yani Yunanistan'dan bir ev almak. Yani sözün özü arkadaşlar, artık siz Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan, İsveç'ten ya da diğer Avrupa Birliği ülkelerinden vize almayacaksınız. Size bir kimlik kartı verilecek. Yunanistan kimlik kartı. Siz bununla tüm Avrupa'yı vizesiz bir şekilde dolaşabilirsiniz, gezebilirsiniz, kalabilirsiniz. Evet, bu fırsat kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat. Kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Gerek Türkiye'den gerekse de beni dünyanın pek çok noktasından izleyen tüm vatandaşlarımızın da bu haktan çok kolay bir şekilde yararlanacağının altını çiziyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.